Evet Evren, şu an.
Şu an Çamburnu'nun altındaki mağaralardan bir tanesindeyiz. Burası sadece girişi. İleriye doğru gideceğiz. Ne olacağını hep beraber göreceğiz.
Evet, şu an mağaradayız. Öldük. Evren.
Çok yorulduk. Yol şartları bayağı zorlu.
Burası Çamburnu. Çamburnu'ndaki binlerce mağaradan bir tanesi.
Çamburnu'ndaki binlerce mağaradan bir tanesi.
Binlerce mağaradan bir tanesi.
Böyle çok girdisi çıktısı var. Tam mağarada denilemez. Böyle sanki kayalar bir geçit oluşturmuş. Bir yol, tünel oluşturmuş gibi.
Şöyle ben biraz göstereyim.
Zaten üstü de açık. Ama buralar çok uygun. Şurada çadırlar falan var. Aslında bizim amaçlarımızdan bir tanesi de çadır gelip kurmak. Çünkü burada çekilecek, gösterilecek çok şey var.
Evet.
Hayır işte orada kapatman lazım. Mağara dedim burası. <laughs> Allah'ım hemen afiş ediyorsun bizi.
Kısa, küçük bir mağara ama olsun.
Küçük bir mağara ama geçişi meçişi keyifli yani.
Evet, şimdi de Sürmene Çamburnu'ndayız. Az önce Uzungöl'deydik.
Evet.
Yağmur yağıyordu.
Buraya geldik. Tamamen 7-8 derece oynuyor arada. Burası gayet güzel.
Şu an
Yukarıda üşüyordum ben, yalan yok. Şimdi arkadaş fotoğrafçı olduğu için genelde bu tarz şeyleri kaçırmıyor ve çok güzel bir gün batımı var şu an. Tabii bir 15-20 dakika sonra büyük ihtimalle daha da güzel olur.
daha da güzel olur.
Keşke ekipmanın hepsini aşağı indirseydik. Hepsi arabada kaldı.
İndirseydik, evet.
Burasının özelliği şöyle bir şey var.
Hemen dönüyorum.
Çamburnu buraya gördüğünüz gibi dünyada nadir yerlerden bir tanesi. Çünkü çam yetişiyor burada. <laughs> Bura burun kısmı. Yani o Lazların burnu olur yani bizde de var hatta biraz.
Evet, şöyle gösterelim. Şurada galiba. Şurada.
Evet. Yani burası komplo.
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 <laughs> Burası bir komplo.
<laughs> Az önce işte şurada doğal böyle taşların oluşturmuş olduğu ovuklardan filan geçtik. Gayet güzel bir yer. Çok temizdir. Trabzon'un en temiz denize girebileceğimiz yer burasıdır. Bazı talihsizlikler de yaşandı Çamburnu'nda. İşte bir yerleri yandı falan. Ama burası çok güzel. Doğal atlama yerleri var. Denizi sığ değil, derin. Yüzme bilmiyorsanız buraya gelmeyin.
Şurada bir çift daha ben görüyorum.
Evet, hemen onların yanına intikal ediyoruz. Her yerde de bunları kullan. Arkadaş bunlar bizi takip ediyor herhalde.
Merhaba.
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 Merhabalar.
Şuradan bir yuvarlanmam yok mu?
Yine mi siz?
Peki.
Aman diyeyim.
Sanırım tanışıyoruz artık.
Biz sizi geçen şeyde görmedik mi ya, Palovit'te?
Çamlıhemşin'de.
Aa evet.
Siz miydiniz? Evet.
Evet. Biz Çorum'dan geldik de bize geziyoruz.
Doğru. Yine blogger vardı orada. O sizdiniz galiba.
Evet. Evet, evet.
Üstünüzde bir şey vardı da tanıyamadım o yüzden.
Şimdi evet oradan çıkaramamışsınız.
Aynen, değil mi?
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim.
Ne yaparsınız?
Teşekkürler.
Ne edersiniz burada?
Öyle işte gün batımını izlemeye çalışıyorum.
Nasıl? Burayı az önce de videoda da bahsettim, belki duymuşsunuzdur. Burası beyaz bayrak.
Aa, hiç ilgilenmedik.
Burası güzel. Yüzme biliyor musunuz siz?
Evren Bey, isterseniz bir atlayın, ağır çekim bence güzel olur.
Konu buraya nasıl geldi ya?
<laughs>
Ben çıkıyorum.
Neyse gel biz vlog'a devam edelim, boş ver.
Biz vloga devam edelim. Burada 3.
Oğlum 5 metre vallahi vurmazsın yere ya.
La bir şey olmaz. Çivileme atlarsan bir şey olmaz. Çok keyif alıp gene buraya çıkıp gene atlayacaksın. Aynen. 1, 2, o zaman 3.
0.
1.
0. 0.
Başlangıçta
Taş önemli arkadaşlar.
Oy buldum. 3 yaptım.
4.